Oğlum ne yaptın da parmağın böyle kaldı?
Yazı yazıyordum, sonra kalemi bıraktım, sonra da elim böyle oldu.
Gel bak ne göstereceğim sana, gel.
Hem mi aldın?
Hem değil lan, tavuk tavuk, hadi sen de at bakayım. <laughs> Ha, git sev git sev ha. Korkma oğlum, korkma lan. Tavuk bu adam yemez ki. <laughs>
Ne yapsın çocuk? Şimdiye kadar hayvan mı gördüğü vardı bu kadar yakında? Hadi canım sen içeriye gir. İçeriye gir de üşüme hadi.
İşi sıcak sıcak yapacaksın.
Paketi getirdim muhtar amca.
Aa, sağ olasın, çok teşekkür ederim. Sağ ol, dur bakayım, dur bakayım, dur. Ha, al bakayım şunu. Ha, sağ olasın.
Para çok fazla.
Olsun olsun canım, üstü kalsın. Hadi bakalım, ben gidiyorum.
Aferin Mustafa, 40 yıllık sanatçılara taş çıkardın.
Ama çok heyecanlandım.
Ama ben nasıldım ben?
Burada her şey değişik. Herkes bana gülüyor, bazı çocuklar ne dediğimi anlamıyor.
Öyle mi? Peki değişik olan ne?
Orasını bilmiyorum.
Oğlum ne yaptın da parmağın böyle kaldı?
Yazı yazıyordum, sonra kalemi bıraktım, sonra da elim böyle oldu.
Gel bak ne göstereceğim sana, gel.
Hem mi aldın?
Hem değil lan, tavuk tavuk, hadi sen de at bakayım. <laughs> Ha, git sev git sev ha. Korkma oğlum, korkma lan. Tavuk bu adam yemez ki. <laughs>
Ne yapsın çocuk? Şimdiye kadar hayvan mı gördüğü vardı bu kadar yakında? Hadi canım sen içeriye gir. İçeriye gir de üşüme hadi.
İşi sıcak sıcak yapacaksın.
Paketi getirdim muhtar amca.
Aa, sağ olasın, çok teşekkür ederim. Sağ ol, dur bakayım, dur bakayım, dur. Ha, al bakayım şunu. Ha, sağ olasın.
Para çok fazla.
Olsun olsun canım, üstü kalsın. Hadi bakalım, ben gidiyorum.
Aferin Mustafa, 40 yıllık sanatçılara taş çıkardın.
Ama çok heyecanlandım.
Ama ben nasıldım ben?
Burada her şey değişik. Herkes bana gülüyor, bazı çocuklar ne dediğimi anlamıyor.
Öyle mi? Peki değişik olan ne?
Orasını bilmiyorum.